Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bildiğiniz üzere malum kamu çerçeve protokolü adına e, dün de belirtmiştim. E, yarın ve öbür gün gibi bir araya gelinir diye. Değerli arkadaşlar, e, Perşembe günü adına, Perşembe günü adına e, bakanlığın teklif vermesi e, bekleniyor. E, Dolayısıyla e, Perşembe günü, yani dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde e, bakanlık yeni teklifini sunacak. Burada e, üzücü olan e, nedir biliyor musunuz? E, geçmiş, e, geçtiğimiz ay e, Sarıağa şöyle bir ifade kullanmıştı hatırlarsanız. Demişti ki, işte bu aya e, yetişmez artık, Nisan ayından bahsediyordu. Çünkü bayramdan önce imzalanacak gibi ifadeleri vardı. E, Bakan Bey'in de böyle bir ifadesi vardı. E, dolayısıyla e, en azından e, önümüzdeki aya e, bunun yetiştirilmesi adına <clears throat> gerekeni yapacağız diye bir ifadesi vardı. Fakat e, yine böyle adım adım e, öteleyerek, e, erteleyerek e, dört Mayıs tarihinde bir teklif e, gelecek bakanlıktan. E, bununla ilgili bir açıklama, e, açıklama demeyeyim de hani e, bilgilerimiz oldu. E, dolayısıyla e, bu ne anlama geliyor? E, yine emekçi kardeşlerimiz e, maalesef e, Mayıs ayındaki e, maaşında da e, bu zammı hissetmeyecek anlamı taşıyor. E, buradan yazıklar olsun diyoruz. Gerçekten yazıklar olsun. Şimdi dört Mayıs Perşembe günü e, bu e, bakanlık teklifi geldikten sonra orada artık nasıl bir adım izlenecek onu da bekleyip göreceğiz. E, çünkü artık e, emekçinin ve işçilerin e, bunlara güveni kalmadı. E, dün de bildiğiniz üzere bir e, sert bir video açıklama yaparak e, bir video çekmiştim. E, o, o gün işçinin bayramıydı, e, bayramıydı. Biz de bir sendikacıyız, e, profesyonel sendikacıyız. E, Huzur Sağlık Sendikası Genel Başkanı olarak da e, evet bu sert açıklamayı yapmak zorunda hissettim kendimi. Çünkü neden? Biz işçinin temsilcisiyiz. İşçiler adına e, faaliyet gösteriyoruz. Öyle e, şakşakla onunla bununla işimiz olmaz. E, dolayısıyla e, geldiğimiz bu noktada, geldiğimiz bu noktada e, maalesef işte on dört Mayıs'taki maaşlarınıza yetişmeyecek gibi duruyor. E, Perşembe günü e, bakalım e, ne gibi e, bir e, film seyredeceğiz. E, artık e, dün de bahsetmiştim. Midemiz bulandı. Yani kamu işçilerinin de midesi bulandı. Yazıktır, günahtır dedik. Ya biraz vicdanlı olun dedik ama maalesef bunlar yine Öteliye öteliye gidiyorlar. Yani günün sonunda, daha doğrusu K Ç P'nin imzalandığı tarihte çok aşırı uç bir rakamlar olmadığına hepiniz de şahit olacaksınız. Yani şu açıdan diyorum, istenilen şey verilen teklifle bakanlığın sunduğu teklif böyle zaten bir ortada buluşacaklardı. Dolayısıyla bu tamamıyla böyle süreci geciktirmek adına gereksiz işlerdi bunlar. Emekçiler de bunun farkında. Değerli arkadaşlar, gelişmeler oldukça yine size bilgi vereceğiz. Perşembe günü ola, hayrola. İnşallah yarın da diğer sorunlar adına kamu çerçeve protokolü imzalanmadan bazı konular hakkında da yine size bir yayın yapmayı düşünüyorum. Rabbim izin verirse. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.